Herkese merhaba. Bugün 30 Ocak 2023. Yarın bu gördüğünüz kızın <laughs> tez savunması var. Ve video çekiyorum. Demek ki her şey çok güveniyorsun sevgili Armoni. Sürecimi sizinle paylaşmak istedim. Aslında şu an çok stresliyim. Duygularımı yarın bu saatlerdeki Armoni ile paylaşmayı çok isterdim. Onun beni sakinleştirmesini çok isterdim. Ondan şunu duymak istiyorum çünkü. Tatlım geçtik. <laughs> Rahat ol. Deli misin? Yine her zaman gibi abartıyorsun falan. Ama öyle bir şey yok. <sighs> Sunumum hazır. Söyleyeceklerim hazır. Giyeceğim şey de hazır. Bu arada çok gereksiz bir info vereceğim. Giyeceğim şeyle ojelerimin hiçbir alakası yok. İşte hayat biraz da böyledir. Tezimin çok iyi savunabileceğimi düşünüyorum. <laughs> Tereddüt ettim, fark ettiniz mi? Güzel geçeceğini umuyorum. Ay, yüksek lisans mezunu olacağım, inanamıyorum. Yani çünkü bu kanaldaki birkaç videoya falan bakarsanız ben şey diyorum hep. Yüksek lisans dönemi, yüksek lisans yapıyorum, tez yazıyorum, tez yazıyorum. Tezi kafamda yazıyordum ama. Bununla ilgili bilimsel araştırma falan bile buldum. İşte yüksek adını unuttum da söylerim sonra. İşte öğrencilerin tezden kaçınması mı kaytarması mı, çok mantıklı bir <laughs> başlık olan çalışma. O benim. Tez yazma ve yazmama dönemleri kafamı o kadar çok meşgul etti ki hiçbir şey yapmasam bile bir vicdan azabı. Bunu yapacağıma şu an tez yazabilirdim. İşte tez yazarken de hayatta yapamadığım şeyleri not alıyordum. Tezden sonra yapacağım diye. Cidden not aldım. Çünkü hatırlıyorum sınav dönemlerinde falan da şey oluyordu mesela. İşte sınavlar bitsin şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hiçbir şey yapmıyordum. Yapacağım muhtemelen artık. Not aldım çünkü unutmam. Yarın göreceğiz. Cuma'dan sonra rahat olacağımı düşünüyorum. Çünkü bir düzeltme falan olur. Ben ona enstitüye teslim ettim falan derken. Umarım her şey yolunda gider. Sonra zaten pazartesi günü yeni eğitim dönemi başlıyor. Bu sene Bahçeşehir Üniversitesi'nde hazırlık yüksekokulu'ndayım. Yeni modül başlıyor yani. Sesim kaçıyor korkudan. <laughs> İnternette yüksek lisans tez savunması ile ilgili bir sürü video izledim. Süre olarak ortada buluşan grup yok. Yani işte 15-20 dakika, 20-25 dakika yapmanız gereken diyen hocalar var ya da işte ben 40 dakika sundum diyen var. Benim hocam dedi ki kesinlikle 40 dakika sunma dedi. <laughs> Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Okey. <laughs> Kesinlikle okey bu arada bana. Benim de tezim yaklaşık 20 dakika olur herhalde. Bilmiyorum, göreceğiz. Provayla gerçek hiçbir zaman aynı olmuyor. Ama hani tezimin bu noktasına gelebilmiş olmak beni çok Garip geliyor. Gerçek değilmiş gibi geliyor açıkçası, biraz öyle söyleyeyim. Çünkü yani bu o kadar uzun sürdü ki çok gereksiz uzun sürdü. Benim hedefim 2020'de bu tezi bitirmekti. 2023 Ocak ayında. Sağ olun gerçekten. Ha derseniz ki neden o kadar uzun sürdü? 2000 yine kanalımda var. Belki silerim o videoyu ya. Neyse dursun da şimdilik. 2020 yılında biz ilk yani çok da ilk değil ama ya. <laughs> Sonuçta ilk Covid olanlardandık ve o durum beni çok etkilemiş psikolojik olarak. Ben sonrasında yazdığım notlardan falan fark ediyorum. Ve ben tez yazmayı bırakmışım. Çünkü anlamsız gelmiş. Hani olur ya işte hayatın önemini anlamak lazım falan kafasına girmişim biraz. Canım akademide devam ediyordu o sırada. <laughs> Ay canım tez yazman gerek. Öyle geçti. Şey videomda da var bu arada. 2020'nin sonunda çektiğim bir video var. Gerçi yine aynı döneme tekabül ediyor bahsettiğim ama hani gelecekten harmoniler gelip 2019 mu 2020 Ocak'taki harmoniyle <laughs> konuşuyorlar ya. <laughs> Orada da tez yazıyorum güya. Neyse işte zihinsel olarak kendimi çok yorduğum bir dönem oldu. Bitmeyecek sandım. Bitti. Ama sonun bir dürtüklemeyi babam yaptı. Babacığım teşekkür ederim. Bu tez bittiyse senin <laughs> sayende. Şaka yapmıyorum. Çünkü çok garip bir şekilde böyle bir psikolojiye giriyorsunuz ve zamanın geçişini izliyorsunuz. Aa bugün de bitti, bugün de bitti, bugün de bitti. Ne zaman yazacaksın, ne zaman yazacaksın? Kendime o kadar çok yüklendim ki. Bayağı yüklendim. Yani kendime çok psikolojik olarak çok baskı yaptığım, belki de kendime psikolojik şiddet uyguladığım bir dönem oldu benim için. Yani bir insan yaz tatilindeyken bile işte dönünce tez çalışacağım der mi? Dememeli bence yani. Onun o döneme kadar bitmiş olması ya da bunu sadece bir yaz sürüyor olması lazım normalde. Yüksek lisans için diyorum. Doktor için elbette diyemem. Doktora. Sağ olun, iyi akşamlar. Neyse. İç dökme seansım bittiyse eğer. <laughs> Peki de bitmemiştir. Siz bu videoyu izlerken her şey bitmiş olacak. Ben bu videoyu editlerken şey olacağım. Kız geçtik falan diyeceğim. Allah'ım aksini hayatta ve hayatta düşünmeyeceğim. Yarın bu kamerayı açtığımda Allah'ım her şey çok güzel olsun. Belki sabah giderken bir şeyler daha çekerim. Dil manipülasyonu çalıştım. Linguistic manipulation çalıştım. Konuyla ilgili de bazı sinirlendiğim noktalar var. Şu kameraya bakarak konuşmak isterim. Akademik olduğunu zanneden bazı insanların fikirlerimizi, öğrencilerin çalışmalarından esinlenmeleri ne kadar etik?
İşte Cumhurbaşkanlığı dönemimizde bunların hepsini çözeceğiz. Fenalık geçireceğim. Bu arada ben video çekmediğim için söylemlerimden bir habersiniz. Mesela Cumhurbaşkanlığı falan muhabbeti şaka. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu ülkemizde, <laughs> bu ülkemiz, bir de başka ülkemiz var. <laughs> Çünkü ülkemizde her şey çok ciddiye alınıyor. Özellikle konu siyasetse. O yüzden bu açıklama yapma gereğini hissettim. Evet, daha da sunuma döneyim. Pay pay, hoşçakalın. Bana ne olacak?
Metro istasyonuna geldik. Saat şu an 9:40. Armoni'yi bekliyorum. Birazdan gelir. Mesaj attı. Bir durağım kaldı yazdı. Evet. Geri sayım başladı. Evet Armoni, ne hissediyorsun?
Çok gergin. Ne kadar çok.
Ne kadar çok?
<laughs> Çok aşırı.
Yukarı çıkacağız, bekliyoruz.
Bana ne olacak?
Çok güzel olacak Armoni.
Tamam.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Peki sence insanlar bu kadar asansör izleyecekler mi?
Bizi izlesinler o zaman. <laughs>
Bak şurada börek yerdik.
Bu reklama girmiyor mu yalnız?
Bana ne olacak? Ters savun. Savunmamı izleyeceğim. Gel. Arkadaşlar çekme. Burası tarihi Hergele Meydanı. Şeref Holü diye de bilinir. Şimdi bölüme gidiyoruz. Savunma gününden herkese merhaba. Daha savunmadım, yarım saat var. Bekliyorum. Çok gerginim. Ne kadar çok. <laughs> Bunu 1000 kere söyleyeceğim galiba.
Gergin falan değilsin, gayet iyisin. Her şey yolunda.
Yoldaşım Merve benimle birlikte. Bugün de beni yalnız bırakmadı. Oturup ağlıyormuşum Merve geldiği için. Evet, bekliyoruz. Merve de çekim yapıyor.
Şimdiden piksel farklarının sebebi bu.
Şu an 10.30. Sunuma tam yarım saat var. Ne hissediyorsun? Anlat bakalım.
Hiç sunuma yarım saat varmış gibi hissetmiyorum. Rahatladım şu an boş koridoru görünce. Boş odaya sunup çıkacakmış gibi hissettim. Tabii.
Ne hissediyorsun şu an? Sunumun bitti.
Bana ne olacak? Ben kovulmuşum, hoşçakal.
Çok güzel yaptın sunumu ama o kadar çok rahat, çok profesyonel yani.
Hayır, bayılıyorum, yalan söyleme.
Gergindin ama hani çok rahat atlattın.
Bir de oturarak sunum yapmayı hiç sevmem, oturarak sunum yaptım. Neyse, çok şükür Allah'ım.
Seninle röportaj yapalım mı? Kedi bile sıkıldı beklemekten.
Lay lay lay.
Tebrik ederim.
Ay, dil bilim uzmanı olmuş. Çekmeyin lütfen.
<laughs> Armoni'nin yüksek lisans savunmasından çıktı. Kendisi mezun oldu da.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yüzümden de anlayacağınız üzere bu kız artık mezun oldu. Ben artık uzman bir dil bilimciyim. Söylemle ve manipülasyonla ilgili her konuda bana ulaşabilirsiniz. Ben mezun oldum, ben mezun oldum. Okuluma son kez bir bakayım doktoraya kadar. Ve doktorayı nerede yapacağım onu da bilmiyorum. Başladı mı?
Atıyor.
Başladı, sen beni çek. Merhaba, çok meşgulüm, mezun oldum. Sağ olun, teşekkür ederim. Değerli gönül dostları, enstitüye belgelerimi verdim. Sonra bana dediler ki 15 gün içerisinde sana bir mail gelecek. Şu an neyim? Dünyanın en mutlu, en rahatlamış, en gönlü hafiflemiş insanım. Şimdi kendime tavuk pilav ısmarlayacağım. Evet. Merhaba değerli gönül dostları. Tezimi savundum. Bir ay geçti üstünden. Şimdi okulumun taşınmış merkez kütüphanesini arıyorum. Çok güzel sokaklardan geçiyorum.
Bitiyor sanırım. Ben bitmedi bir türlü. <laughs> Sonsuza kadar bitmiyormuş. Siz meğer bu videoyu izlerken de bitmiyormuş. Yazıma isterler. Çıkmaz sokağa giriyormuşum. Hiç hoş olmaz. Ben okurken buradan sadece bir kere geçtim. O evlerin güzelliğine fokus. Tezin 3 tane kopyası 3 CD'ye aktarılıyor. Önce İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'ne verdim. Ama taşınmış, yani yıkıldı zaten. Yabancı Diller Yüksekokulu'nun yanına gelmiş. Güzel yer ama <laughs> ürkütücü. Bak şurada deniz var mesela arkamda. Şimdi fakülteye gideceğim. Oraya da bir kopya vereceğim. Sonra sosyal bilimlere gideceğim. Evet. Burası yabancı diller. Uy. Yorgunum. Psikolojik olarak. Doktorayı nerede yaparım bilmiyorum. Bu sebeple okulumu görmek bana hüzün veriyor. Aha. Her seferinde aynı şey. Her sefer dediğiniz ne derseniz. Çalıştığım her okul. Burada çalışmadım tabii, burada okudum da. Çok güzel, ağlayacağım. Almıyorlar kartsız. Bugün kartımı teslim edeceğim. Mezuniyet işlemlerim başladı hiç. Bana ne olacak? Bana ne yapacaklar? Allah, karşıya geçeceğim şimdi. Geçtim. Okula giriyorum. Ya bence doktorayı da burada yaparım. Nerede yapacağım Allah aşkına? Kaç tane dil bilim bölümü var İstanbul'da? Bu kadar veda edip 2 ay sonra kayıt olmam şok. Neyse.
Ne saçma geliyor değil mi size bu kız nereleri çekiyor diye. İşte ben de böyleyim maalesef. Edebiyattan da aldım. Kaldı bir imza. Aa, arkamda edebiyat fakültesi gözüküyor. Bunu hesaplamamıştım. Ay ben galibası ki daha bu kelimeyi ne kadar bozabilirim bulamadım. Yoksa devam ettirirdim. Ben galiba mezun oluyorum. Kendime ödül olarak aldım bu pamuk şekere 25 Türk lirası verdim. Marketten toz şeker alıp bekleseydim eğer bir gün pamuk şeker olur mu diye daha az gücüme giderdi. Evet.